Efendim merhaba. Son olarak rüzgarla ilgili bir hadisi şerif okumuştuk. Aynı bölümdeki ikinci hadisi şerifi de okuyarak bir başka bölümle devam edeceğiz. Hazreti Ayşe radıyallahu anha anlatıyor. Rüzgar şiddetlendiği zaman Resul-i Ekrem Efendimiz, Allah'ım bu rüzgarın hayrını, taşıdığı ve getirdiği şeylerin hayrını diler, bunun şerrinden ve yapacağı zararlardan da sana sığınırım şeklinde dua ederdi. Müslümana kafir demek haramdır. İbni Ömer radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir adam Müslüman kardeşine ey kafir derse bu söz ikisinden birine döner. Eğer o dediği gibi ise bu söz yerini bulmuş olur. Aksi takdirde bu söz onu söyleyene döner. Kötü ve çirkin söz yasaklanmıştır. İbn Mesud radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mümin sürekli başkalarına dil uzatıp yeren, lanetleyen, çirkin ve bayağı sözler sarf eden kimse değildir buyurmuştur. Bilgiçlik taslayarak konuşmak yasaklanmıştır. Cabir bin Abdullah radıyallahu anh'ten rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bana en sevgili olanlarınız ve kıyamet gününde meclisime en yakın bulunanlarınız, ahlakı en güzel olanlarınızdır. En sevmediğim ve kıyamet gününde benden en uzak kalacak olanlarınız da boş ve gereksiz yere konuşup duranlar, avurdunu doldurarak konuşan ve bilgiçlik taslamak için kibirlenerek edebiyat parçalayan kimselerdir. Kadın bedenini şehevi duygulara yol açacak biçimde tasvir edip anlatmak yasaklanmıştır. İbn Mesud radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Bir kadın başka bir kadınla tensel temasta bulunmasın. Sonra o kadın kocasına onun güzelliğini anlatır da adam sanki ona bakmış gibi olur. Yatsıdan sonra sohbet etmek hoş görülmemiştir. Ebu Berze radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yatsı namazından önce uyumayı, yatsıdan sonra da konuşmayı hoş karşılamazdı. İmamdan evvel rükû veya secdeye gitmemek. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sizden biri namazda başını imamdan önce kaldırdığında Allah Teala'nın başını merkep başına yahut suretini merkep suretine çevirmesinden korkmaz mı?
Yemek hazırken veya tuvalet ihtiyacı varken namaza durmamak. Hazreti Ayşe radıyallahu anhadan rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den işittim. Buyurdu ki, yemek hazırken veya küçük ya da büyük tuvaleti sıkıştırmışken namaz kılmak uygun olmaz. Namazda sağa sola bakınmamak. Hazreti Ayşe radıyallahu anhadan rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme namazda etrafa bakmanın hükmünü sordum. O, bu kulun namazından şeytanın kapıp kaçtığı bir şeydir buyurdu. Kabre doğru namaz kılmak yasaklanmıştır. Ebu Merset Kennaz bin el-Husayn radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Resulullah'tan işittim. Kabre karşı namaz kılmayın, kabir üzerine de oturmayın buyurdu. Namaz kılan kimsenin önünden geçmemek. Ebu'l-Cüheym Abdullah bin el-Haris bin Es-Simme el-Ensari radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Namaz kılanın önünden geçen kimse ne kadar günaha girdiğini bilseydi, onun önünden geçmektense kırk yıl, kırk ay veya kırk gün beklemesi daha hayırlı olurdu. Ravi diyor ki kırk gün mü, kırk ay mı yoksa kırk yıl mı dedi bilemiyorum. Namaz için kâmet getirildikten sonra nafile namaza başlanmaz. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem farz namaz için kâmet getirildiğinde farzdan başka kılınacak bir namaz yoktur buyurmuştur. Sadece cuma gününü oruç ve gece ibadetiyle geçirmek hoş görülmemiştir. Müminlerin annesi Cüveyriye binti Haris radıyallahu anha anlatıyor. Bir cuma günü oruçluyken Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yanıma geldi ve dün oruç tuttun mu diye sordu. Ben hayır tutmadım dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yarın oruç tutacak mısın diye sordu. Ben yine hayır tutmayacağım dedim. Bunun üzerine Hazreti Peygamber öyleyse orucunu boz buyurdu. Topluma rahatsızlık veren şeylerden sakınmak. Ebu Hureyre Hazretleri anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem lanetlenmeye ve nefret edilmeye sebep olacak iki şeyden sakının buyurdu. Sahabiler bunlar nelerdir diye sordular. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem halkın geçecekleri yol üzerinde veya gölgelenecekleri yerlere, ağaçların altına, su kenarlarına, mesken ve civarına tuvaletini yapmaktır buyurdu. Cabir radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem durgun sulara bevletmeyi yasaklamıştır.
Babanın çocuklarına bağış yaparken eşit davranması. Numan bin Beşir radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Babam Beşir beni Resulullah'ın huzuruna götürdü ve "Ey Allah'ın Resulü, sahip olduğum bir köleyi bu oğluma bağışladım" dedi. Bunun üzerine Resul-i Ekrem, "Buna bağışladığın gibi diğer çocuklarının hepsine de bağışladın mı?" diye sordu. Babam, "Hayır bağışlamadım" dedi. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, "Öyleyse bu bağıştan vazgeç" buyurdu. Bir rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "Çocuklarının hepsine de bu şekilde bağış yaptın mı?" diye sordu. Yapmadım deyince Resul-i Ekrem, "Allah'tan korkun, çocuklarınız arasında adaletle davranın" buyurdu. Babam da peygamberin emrine uyarak hibesinden vazgeçip sadakayı geri aldı. Başka bir rivayette Resul-i Ekrem, "Ya Beşir, bundan başka evladın var mı?" diye sordu. Evet var deyince, buna verdiğinin bir benzerini hepsine de verdin mi dedi. Hayır cevabını alınca, öyleyse beni şahit tutma, çünkü ben haksızlığa şahitlik etmem buyurdu. Başka bir rivayete göre, bu bağışa benden başkasını şahit göster dedi. Sonra, çocuklarının hepsinin sana karşı aynı şekilde iyi davranmalarını ister misin diye sordu. Evet deyince, öyleyse aralarında ayrımcılık yapma buyurdu. Alışverişle ilgili bazı yasaklar. İbni Ömer radıyallahu anh'ın şöyle dediği rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, köylünün satılık malını pazar yerine getirip piyasayı öğrenmeden yolda karşılayıp satın almayın buyurdu. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten nakledildiğine göre o şöyle demiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, şehirlinin ücretle simsarlık ederek köylü namına malını satmasını yasakladı ve alıcı gibi görünerek müşteri kızıştırıp başkasını aldatmak için malın kıymetini artırmayın. Kimse kardeşinin pazarlığı devam ederken alıcı olmasın. Din kardeşinin dünürlüğü sonuçlanmadıkça aynı kıza dünür gitmesin. Bir kadın da kardeşinin çanağındaki nimeti kendi kabına doldurmak için onun boşanmasını istemesin buyurdu. Müslim'in rivayetinde Ebu Hureyre şöyle diyor. Resul-i Ekrem kervanı pazar dışında karşılamayı ve şehirlinin köylü malını ücretle satmasını, bir kadının din kız kardeşinin boşanmasını şart koşmasını, bir kimsenin diğer kardeşinin pazarlığa giriştiği satılık mala talip olup onun değerini artırmasını, sütü birkaç gün sağılmayıp göğsünde biriktirilen, dolayısıyla olduğundan daha sütlü gösterilen inek ve koyun gibi hayvanları satmayı yasakladı. Meşru olmayan yerlere harcama yapmak yasaklanmıştır. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Allah Teala sizin üç şeyinizden hoşnut olur. Üç şeyinizden de hoşlanmaz.
Allah'a ibadet edip ona hiçbir şeyi ortak koşmamanızdan, hep birlikte Allah'ın ipine, kitabına sımsıkı sarılmanızdan, tefrikaya düşmemenizden hoşnut olur. Dedikodu yapmanızdan, çok soru sormanızdan ve lüzumsuz yere masraf yapmanızdan da hoşlanmaz. Müslümana şakayla da olsa bıçak veya silah çekmek yasaklanmıştır. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Kimse din kardeşine silah çekmesin. Çünkü o bilmez ki belki şeytan elini çeliverir, adamı vurur da bu yüzden cehennemden bir çukura yuvarlanır. Müslim'in bir rivayetine göre Ebu Hureyre şöyle demiştir. Ebu'l-Kasım sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, melekler ana baba bir de olsa kardeşine silah çekene onu bırakıncaya kadar lanet ederler. Ezan okunduktan sonra farz namazı kılmadan camiden çıkmak mekruhtur. Ebu Şasa'dan rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Biz Ebu Hureyre radıyallahu anh'la birlikte mescitte oturuyorduk. Derken müezzin ezan okudu. Bir adam namazdan evvel kalkıp yürümeye başladı. Mescitten çıkıncaya kadar Ebu Hureyre onu gözüyle takip etti. Sonra da bu adam Ebu'l Kasım'a isyan etti dedi. İkram edilen güzel kokuyu geri çevirmemek. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisine reyhan kokusu ikram edilen kimse onu reddetmesin. Çünkü onun kokusu hem hafif hem de güzeldir buyurmuştur. İnsanları yüzlerine karşı övmemek. Ebu Bekre radıyallahu anh'ten şöyle dediği nakledilmiştir. Bir gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda bir kimsenin ismi anılmış ve orada bulunanlardan biri onu aşırı bir şekilde övmüştü. Bunun üzerine Resul-i Ekrem birkaç defa "Yazık sana, dostunun boynunu kopardın, onu mahvettin" dedi. Sonra da şayet biriniz diğerini mutlaka övecek olursa öyle sanırım ki o şöyle iyidir, böyle iyidir desin ve bu sözü de adamın bu sıfatlara sahip olduğunu zannederek söylesin. Onun iç yüzünü Allah bilir. Ona göre hesaba çeker. Şu halde kimse Allah'a karşı kesin bir şekilde tezkiye edilemez, temize çıkarılamaz buyurdu. Salgın hastalık bulunan yere girilmez. İbn Abbas radıyallahu anh'ın şöyle dediği rivayet edilmiştir. Ömer bin el-Hattab radıyallahu anh halifeliği zamanında bir grup askerle beraber Şam'a gitmişti. Ser denilen köye varınca ordu kumandanı Ebu Ubeyde bin el-Cerrah radıyallahu anh bazı komutanlarla birlikte Hazreti Ömer radıyallahu anh'ı karşılayarak o bölgede veba salgını olduğunu haber verdi.
İbn Abbas diyor ki bu haber üzerine Ömer radıyallahu anh bana ilk muhacirleri yanıma çağır dedi. Onları çağırdım. Hazreti Ömer onlarla istişare etti. Sahabiler ihtilafa düştü. Bir kısmı, ya müminlerin emiri, siz belli bir iş, düşmanla savaşmak için çıktınız. Bu yoldan dönmenizi uygun görmüyoruz dedi. Bazıları da, beraberinde Resulullah'ın ashabıyla geride kalan halk var ve biz onları vebanın içine götürmenizi uygun görmüyoruz. Medine'ye geri dönme fikrindeyiz dediler. Hazreti Ömer bu ihtilafı görünce, yanımdan kalkın gidin dedi. Sonra bana hitaben Ensar'ı çağır dedi. Onları davet ettim. Onlarla da istişare etti. Ensar da muhacirler gibi ihtilafa düştüler. Ömer radıyallahu anh onlara siz de çıkın dedi. Sonra bana Mekke'nin fethinden evvel Medine'ye hicret etmiş olan buradaki Kureyş muhacirlerinin yaşlılarını çağır dedi. Onları da çağırdım. Bunlarla da istişare etti. Bunlar ihtilaf etmeyip hepsi de halk ile birlikte Medine'ye geri dönüp vebanın üzerine varmamanızı uygun görüyoruz dediler. Bunun üzerine Hazreti Ömer ertesi gün yola çıkacağını ilan etti. Siz de hazırlanın dedi. İşte tam o sırada Ebu Ubeyde bin el-Cerrah radıyallahu anh bu karara itiraz ederek Allah'ın kaderinden mi kaçıyorsun deyince Halife Ömer onun karşı çıkmasını hoş görmeyerek ey Ebu Ubeyde, keşke bu sözü sen değil de başkası söyleseydi dedikten sonra evet, Allah'ın kaderinden yine Allah'ın kaderine kaçıyoruz. Düşün ki senin develerin bir tarafı otlak, diğer tarafı çıplak bir vadiye inmiş olaydı. O develeri otlu yamaçta otlatır, karınlarını doyurursan senin bu amelin Allah'ın kaderiyle olmaz mı? Aksine çıplak tarafında aç bırakırsan yine Allah'ın kaderiyle gütmüş olmaz mısın? Dedi. Ravi İbni Abbas diyor ki bu sırada evvelce bazı şahsi işleri için orada bulunamamış olan Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh geldi. Durumdan haberdar olunca bu hususa dair bende malumat vardır. Resulullah'tan işittim. Bir yerde veba olduğunu işittiğiniz zaman oraya girmeyiniz ve bulunduğunuz yerde veba baş gösterince de oradan çıkmayınız buyurdu dedi. Bunun üzerine Hazreti Ömer görüşünün bu hadise uygun düşmüş olmasından dolayı Allah Teala'ya hamdü sena edip Medine'ye geri döndü.